<laughs> Tuzağım işe yaradı. Yetiş Bay Kamal. Avcı kime denir biliyor musun? Avını böyle tuzağa düşürene denir. Güzel. Küçük Pari ve büyük Pari.
Ama bu Sai değil.
Komiser Virat Çavan. Bizi kandırmaya mı çalışıyor? He?
Çalışmıyorum. Gerçekten kandırdım. Hey! Kımıldayan ölür. Vital, her şey bitti. Beni öldürtmeye çalıştın. Sana hiçbir şey yapmadım. Neden? Çünkü kanıtım yoktu. Sonra bir mektup yazdın. Sana yine bir şey yapmadım. Çünkü yine sana karşı elimde bir kanıtım yoktu. Ama bugün elimde her şey var. Suç, suçlu ve kanıt. Yandın. Kurtulamazsın. Pari canım. Hiç korkma. Gel hadi. Vital!
Komiser! İndir o silahını! İndir dedim!
Bırak onu.
Hemen o silahını indir komiser, yoksa Pari bir gün daha yaşayamaz.
Silahını indirdin. <laughs> Sandığımdan kolay oldu.
Delirdin mi sen? Bir elinde kırık bir cam var, diğerinde de bir çocuk. Silahını indir dedin ve indirdim.
Hey komiser, kurnazlık yapmak yok. Sen beni tanımıyorsun.
<laughs> Kim tanımıyor seni? Garchiroli değil mi? Yüce Vital Damodar Mane. Ben de seni tanıyorum. 2 3. İyi misin? Hı? Sorun yok, tamam.
Ömür boyu hapislerde çürüyeceksin. Korkma, yalnız olmayacaksın. Biliyor musun, serseri oğlun Jaktap, o da seninle çürüyecek. Az kaldı.
Hey Joshi, beni ömür boyu hapiste mi tutacaksın? 2 saate çıkacağım. Kaç? 2 saate. Sonra size ne yapacağımı biliyor musunuz? İkinizi de hemen öldüreceğim. Evet.
Sen kimi tehdit ediyorsun ha?
Efendim, sakin.
Gel hadi, kolaysa öldürsene, gel hadi.
Sakin olun. Efendim durun, sakin. Lütfen sakin olun. Lütfen sakin olun. Lütfen. Hey, götürün şunu.
Bırak.
Lütfen. Efendim, iyi misiniz? Bir şey var mı?
Şunu bilmelisiniz. Vital'i kendi hileleriyle alt ettiniz. Yoksa o Sai'yi...
Sizi anlayabiliyorum. Sai'nin gelişini engelleyemezdik. Çoktan yola çıkmıştı. Sadece Pari'yi düşünüyordu. Onu kurtaracaktı. Kendi hayatını düşünmeden. Efendim, ben de şunu söylemeliyim ki sizin kızınız asil biri. Başı ne kadar dertte de olsa her zaman başkalarını önemsiyor.
Lütfen beni anlamaya çalış. Parayı kaçırdılar. Benim yüzümden hayatından olacak.
Sai, bir yere gitmiyorsun. Anladın mı? Vital bana nasıl tuzak kurduysa onu aynı tuzağa kendim düşüreceğim. Pari güvende olacak.
Ama Pari...
Onu geri getireceğim. Bu Virat Çavan sözü.
Mohit, Samrat'ın valizini aç.
Bu üniforma Samrat'a çok yakışıyordu. Sanki kapı açılacak ve Samrat gelip hey millet ben geldim diyecek. Ben geldim. Nerede benim civam? Omi amca, ne haber? Hey Aşvini yenge, çok acıktım. Bana yemek getir. Çabuk ol. Çok acıktım.
Ne yapıyorsun sen? Topar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.